MasterChef Eren giderken her şeyi ifşaladı. Açtı ağzını, yumdu gözünü. Bakın MasterChef'te kamera arkasında neler yaşanıyor. Eren, MasterChef'in konuşulmayanlarını konuştu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan, lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi maalesef ki altın önlüğü giyemeden elenen isimlerden birisi de Eren oldu. Arkadaşım sence Eren elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Eren maalesef ki yaşamış olduğu hastalıktan dolayı aslında zaten son oyunların hiçbirine katılmadı. Ve vermiş olduğu iddia edilen bir röportaj ortalığı bir hayli karıştırdı. Çünkü röportaja göre Eren tam olarak şunları söylüyor. MasterChef gerçekten yiğidin armağan olduğu bir program. Arkadaşlık, dostluk, palavra, hiçbirine inanmayın. Orada bir hafta daha ileriye gidebilmek için kimsenin yapabileceğinin bir sınırı yok. Burada arkadaşın gibi yanına yaklaşan kişiler aslında senin kuyunu kazmaya çalışanlar bir yandan da. Bu yüzden MasterChef'e ne zaman katılsam, şefleri, ortamı ne kadar çok seversem seveyim, gerçekten illallah ederek bırakıyorum. Zaten bu sefer de başarısızlıktan değil, maalesef ki hastalıklar yüzünden MasterChef'e odaklanamadım. Ve oraya gidip kendimi rezil etmektense ve hastalığımı daha da ilerletmektense MasterChef'i tadında bırakmış oldum diyerek MasterChef'e veda etti. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sence Eren haklı mı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.